Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte son yıllarda futbolda büyük yankı uyandıran ve birçok takımın stratejisini etkileyen bir oyun planından bahsedeceğim. Gegenpress. Eğer futbola ilginiz varsa bu terimi muhakkak duymuşsunuzdur. Ama Gegenpress'in ne olduğunu, nasıl uygulandığını ve ne gibi etkileri olduğunu hiç merak ettiniz mi? İşte bu videoda bu soruların hepsine yanıt vereceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Gegenpress'in nasıl işlediğini basitçe anlatmak gerekirse, bir oyuncu topu kaybettiğinde hem o oyuncu hem etrafındaki takım arkadaşları hemen baskıya başlar. Amaç rakibi hata yapmaya zorlamak ve topu avantajlı bir şekilde geri kazanmak. Bu süreç takıma pozitif bir etki yaratabilir ama aynı zamanda çok büyük riskleri de barındırıyor. Eğer ilk baskı başarısız olursa takımınızın pozisyon düzeni bozulabilir ve rakip savunmanızı kolayca geçebilir. Yani doğru uygulanmadığı zaman çok ciddi açıklar ortaya çıkabiliyor. Gegenpress muazzam bir etkiye sahip olsa da bünyesinde zayıf yönleri de barındırıyor. Bu taktiğin en çok göze çarpan zayıf noktası çok yoğun bir fiziksel mücadele gerektirmesi. Bu sebeple oyuncuların sezon boyunca bu ağır tempoya ayak uydurması bazen zorlaşabiliyor ve sezon içinde takımda ciddi sakatlıklar da ortaya çıkabiliyor. Özellikle savunma yapmaya uygun olmayan forvetler için Gegenpress çok büyük zorluklar çıkarabiliyor. Bu yüzden takımın ne zaman baskı yapmayı bırakıp savunma formasyonuna ne zaman geçmesi gerektiğini bilmesi de çok önemli. Gelelim Gegenpress'in stratejik varyasyonlarına. Bu oyun stilinin aslında birden farklı şekilde uygulanabileceğini söylemek mümkün. Örneğin bazı takımlar topu çevirerek rakip oyunculara baskı yaparken bazıları da pas seçeneğini kapatarak rakibin zor durumda kalmasını sağlar. Bazı teknik direktörler ise daha az agresif bir yaklaşımı tercih edebilir ve ilk oyuncu rakibe baskı yaparken diğer oyuncular da pas kanallarını kapatarak rakibi baskı altına alır. Her bir varyasyonun farklı oyun stillerine ve farklı rakiplere göre avantajları olabilir. Gegenpress bir önceki videoda anlattığım tiki taka ile bazen karıştırılabiliyor ama aralarında çok ciddi farklar var. Aslında bu iki strateji futbol felsefesi açısından tam ters uçlarda yer alıyor. Gegenpress hemen harekete geçer. Top kaybedildiği anda hızlıca geri kazanmaya çalışır. Tiki taka ise sabırlı bir oyun anlayışı benimser. Kısa paslarla top dolaştırılır, rakip savunma yıpratılmaya çalışılır. Bu konuda Tiki Taka'nın en iyi örneğini Barcelona'nın 2008-2012 yılları arasındaki oyununda görebiliriz. O dönemde Barcelona topa sahip olma konusunda adeta bir devrim yaratmıştı. Peki Gegenpress neden bu kadar popüler? Aslında bunun birkaç sebebi var. Birincisi Bundesliga ve Premier League gibi üst seviye liglerde oldukça başarılı bir şekilde uygulanması. İkincisi ise Gegenpress'in her yaştan ve her yetenek seviyesindeki oyuncuya kolay bir şekilde öğretilebilmesi. Bu da özellikle genç takımlar için çok büyük bir avantaj sağlıyor. Çünkü her oyuncunun takıma katkı sağlamasını ve takım oyununu teşvik ediyor. Bu yüzden genç futbolcularla çalışan antrenörler için harika bir yöntem. Sonuç olarak Gegenpress modern futbolun en etkili ve hızlı sonuç getiren stratejilerinden biri. Bu taktiği doğru bir şekilde uygulayabilen takımlar rakiplerine ciddi bir üstünlük kuruyor. Peki sizce Gegenpress'i en iyi uygulayan hoca hangisi? Ya da şöyle sorayım. Bu stratejiyi hangi takımda daha etkili görüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve en önemlisi 6numara.com'u da ziyaret etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, futbolla kalın, 6 numarada kalın.